Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, bizleri izleyen değerli yurttaşlarımız, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de 2025 yılının ülkemize ve Pendik'imize mutluluk, refah, sağlık getirmesini diliyorum. Ben Ramazanoğlu Mahallesi ve Sanayi Mahallesi ile ilgili konuşmamı yapacağım. Önerge vereceğim bu hakkında. Sayın Başkanım, 4 Ocak Cumartesi günü Sanayi Mahallesi'nde bir yangın çıktı. Bu yangın her an bu mahallede ve Ramazanoğlu Mahallesi'nde çıkabilecek bir yangın. Çünkü buralarda ruhsatsız binalar, ruhsatsız iş yerleri çok bulunmaktadır. Bu yangının çıktığı binanın üstünde 6 tane daire bulunmaktadır. Yanında bir market, karşısında yine bir market bulunmaktadır. Yani konutların çok olduğu bir yerde bu yangın çıktı. Allah'tan yangın tehlikeli maddelere sıçramadan söndürüldü. Mahallelerimiz için çok büyük tehlike arz etmektedir. Öncelikle bu mahalledeki yurttaşlarıma geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Bundan dolayı bu mahallelerimizde acilen önlemlerin alınması gerekmektedir. Önergemi de bu konuda okumak istiyorum. Belediyeler Kanunu'nun 14. maddesine göre belediyelerimiz mahalli müşterek nitelikte olmak şartıyla imar, su, kanalizasyon, ulaşım gibi kentsel altyapı, çevre ve çevre sağlığı, temizlik ve benzeri birçok hizmetlerini yapar veya yaptırır. Belediye zabıta yönetmeliğine göre de zabıtanın mahallenin düzeni ve esenliği ile ilgili görevleriyle ilgili iki madde de şunlar yazılmaktadır. 1. 2872 sayılı Çevre Kanunu'na ve ilgili yönetmeliklere göre çevre ve insan sağlığına zarar veren, kişilerin huzur ve sükununu, beden ve ruh sağlığını bozacak şekilde gürültü yapan fabrika, iş yeri, atölye, eğlence yerleri gibi müesseseleri tutanak düzenleyerek yetkili mercilere bildirmek ve bu konuda kendisine verilen görevleri yerine getirmektir. 2. Ruhsatsız olarak açılan veya ruhsata aykırı olarak işletilen iş yerleriyle ilgili olarak iş yeri açma ve çalışma ruhsatlarına ilişkin yönetmelik hükümlerine göre işlem yapmak. Belediyemizin başkanlık makamına iletilmesini istediğim sorum şudur. Pendik Belediye'miz sanayi ve konutların iç içe olduğu sanayi ve Ramazanoğlu mahalleleri içinde kaçak ve ruhsatsız çalışarak çevreye hava kirliliği ve gürültü kirliliği veren işletmeler için bir önlem almış mıdır? Bu mahallelerde yaşayan komşularımızın güvende